Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahinli susamlı krokan yapacağız. Şeker yok arkadaşlar içinde. Şekersiz bir krokan yapacağız. Şekerimizi pekmezden alıyoruz. Şimdi tarifimize başlayalım. Ocağımıza tavamızı koyalım. Tavamızı ocağa koyduk. Altını açtık. Bir su bardağı susamımız vardı. O susamımızı tavaya döküyoruz. Rengi dönene kadar kavuruyoruz. Dikkatli olalım arkadaşlar, yakmayalım susamımızı. Böyle devamlı karıştıralım. Böyle karıştırdıkça kavrulacaktır. Susamların rengi dönmeye başladı arkadaşlar. Böyle rengi dönmeye başlarken, kokusu çıkmaya başlarken bir su bardağı cevizim vardı, onu da katıyorum. Cevizimle birlikte biraz daha kavuruyorum. Cevizleri ben robottan geçirmedim arkadaşlar. Poşete koydum. Merdane ile dövdüm iri olsun diyerek. Çok küçük olmasını istemedim. Ağza böyle gelsin iri bir şekilde. O yüzden robottan geçirmedim. Güzelce kavuruyoruz. Altını kısalım. Ben ocaktan biraz kaldırıyorum arkadaşlar tavanın sıcaklığıyla. Şöyle biraz daha kavurayım. Şimdi çay bardağımla pekmezim vardı, bir çay bardağı. Onu dökelim. İstediğiniz pekmezi koyabilirsiniz. Üzüm, armut, elma. Benimki siyah dut pekmeziydi. Biraz tatlı. Şöyle biraz bir karıştıralım. İyice yedirelim pekmezimizi. 3 tatlı kaşığı da tahin var. Tahin koyuyorum. 3 tatlı kaşığı tahinimiz koyduk. Şimdi ocağımıza koyup iyice yedirip pekmezlerimiz suyunu çekene kadar şöyle güzelce kavuralım. Altını fazla açmadım arkadaşlar. Şöyle kısık.
Ben haftada 2 sefer yapıyorum arkadaşlar bunu. Çok güzel bir tatlı. Çok az bir şey. Altını açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Çayın yanında tatlınız yoksa, hafif bir şeyler istiyorsanız hemen 10 dakikada yapabilirsiniz. Şimdi altını kapatalım. Şimdi yağlı kağıt serelim. Üzerine bunu dökelim. Yağlı kağıdı serdim ben arkadaşlar. Yanları toplanıyordu. Yanlarına bardak, kaşık falan koydum. Rulo olduğu için toplanma yapıyor. Soğumadan tavamızdakini şöyle yağlı kağıdımıza dökelim. Şöyle önce düzleyelim. Yağlı kağıdımıza bunu yayalım arkadaşlar. Düzgün şekil olmasını istiyorum, kare kare. O yüzden bastırırken şöyle yanlarını düzelteceğim. Şimdi tekrar bir yağlı kağıt daha alıyoruz. Merdane ile biraz inceltelim. Evet arkadaşlar. Şimdi incelttik. Yanları tam kare olsun istiyorum. O yüzden şöyle. Soğumadan keselim şimdi arkadaşlar. Soğursa biraz zor keseriz. Şöyle ince ince dikdörtgen kesmek istiyorum. Kestik arkadaşlar. Şöyle yanlardan tekrar düzleyelim. Dolaba koyalım. Dolapta 15-20 dakika beklesin. Benim çerezyalarım soğudu arkadaşlar. Onları önceden dilimlemiştim biliyorsunuz. Şimdi onları dilimlerinden ayıralım. Muhteşem bir tatlı oldu. Şöyle arkadaşlar. Susamın tadıyla Susamların kokusuyla, cevizin tadı, pekmezin şekeriyle çok organik bir tatlı oldu. Çocukların da çok seveceği çok güzel bir tatlı. Çok sağlıklı. Böylelikle çocuklara pekmezle yedirmiş oluyoruz. Şeker yedirmemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar. Tadına doyamayacaksınız. Her akşam yapmak isteyeceksiniz. Çok güzel oldu. Videom bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Siz de yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Teşekkür ederim.